4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü, bakınız burası önemli. Deneme sınavında Ahmet'in sonuç karnesi aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadenin toplamını sormuş. Bak şimdi. Soru sayıları verilmiş arkadaşlar. Doğru sayısı 30. Yanlış sayısı 8 ise boşu da kaç tanedir? 2 tanedir. Şu netini nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Doğru sayısından yanlışların 4'te 1'ini çıkarıyorum. Çünkü neden? 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için. 28'i işte bu şekilde buluyor. Tamam. Biz de buna uygun şekilde bulalım. 40 soru var. 32 tane doğrusu var. 8 tane de yanlışı varsa boşu yoktur. Neti nasıl buluyoruz pekala? 32'den yanlışların 4'te 1'ini çıkarıyorum. 8'i 4'e böldüm. 2, 32'den çıkarınca demek ki B'de kaçtır? 30'dur. A'yı ve B'yi buldum. Devam edelim. 20 soru var. 15'ini doğru yapmış. 4'ünü de yanlış yaptıysa toplam 19 soru işaretlemiştir. Demek ki boş bir tanedir. D'yi bulabilmek için doğrularından yanlışların 4'te 1'ini çıkarıyorum. Yani kaç gelir? 14 gelir. C ve D'yi de buldum. 14 doğrusu var. 4 tane de yanlışı varsa 18 soru. Demek ki boşta 2 tanedir. Netini bulmak için ne yapıyorum? 14 doğrusu var. Yanlışların 4'te 1'ini çıkarıyorum. Yani kaç gelir? 13 gelir. E 2'dir. F de 13'tür. Toplayalım hepsini. 30, 44, 45, 47, 50, 60. Öyleyse doğru cevabımız nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Toplamları 89 olan iki sayıdan birincisi ikincisinin 3 katından bir fazla. Birinci sayımız var, ikinci sayımız var. Ne demiş? İkincisine x desek arkadaşlar, ikincisinin 3 katından bir fazla. Toplamları da 89 olduğuna göre bu ikisini toplayınca 89 yapmalı. 4x artı 1 eşittir 89. 4x arkadaşlar 88'dir. Her iki tarafı kaça bölelim? 4'e bölelim. X de kaça eşittir? 22 eşittir. Bize neyi sormuş? Küçük olanı. Küçük olan 22'dir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yukarıda bir kırtasiyenin kampanya afişi vermiştir. Buna göre bir kalem ve bir silginin fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar 3 kalem 2 silgiye 7 lira ödemişiz. 3 kalem artı 2 silgi 7 lira. 2 kalem artı 1 silgi 4,5 lira.
Buna göre burayı eksi 2 ile çarpacak olursak ne olacak arkadaşlar? 3K artı 2S eşittir 7 iken eksi 4K eksi 2S eşittir eksi 9 olur. Taraf tarafa topladığımızda eksi K eşittir eksi 2 olacağı için K eşittir 2'dir. Peki silgiye bakalım. Birinde yerine yazarsam 2 çarpı 2 artı S eşittir 4,5 dediğimizde S eşittir 0,5 çıkar. Bize kalem artı silginin fiyatı sorulduğuna göre 2 artı 0,5 2,5 yapar. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. 3 kişi 110 lirayı aralarında paylaşıyorlar. Birinci ikincinin aldığı 2 katı, üçüncünün aldığının 3 katı kadar para alıyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Buna 6x dersek, ikincinin aldığını 2 katı alacağı için 3x, üçüncünün aldığını 3 katı alacağı için burası da 2x olacak. Üçünün toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? 110 liraya. 11x eşittir 110 lira olsun dersek, x eşittir ne olacaktır? 10. Bize üçüncünün aldığı para sorulmuştu. Yani 2x, 2 çarpı 10'dan 20 lira bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Aşağıda üzerlerinde boşalma süreleri yazılı olan yan yana iki apartmanın çatı katında bulunan eşit kapasiteli su depoları gösterilmiştir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Birinci depo 12 saatte boşalıyormuş. İkinci depo 15 saatte boşalıyormuş. Depolar su kesintisi olduğunda devreye girmektedir. İki deponun boşalma süresi üstlerinde yazılıdır. Buna göre mahallede su kesintisi olduğunda iki depo aynı anda çalışmaya başladıktan kaç saat sonra ikinci depodaki su miktarı birinci depodaki su miktarının iki katı olur deniyor. Şimdi işimiz kolay olsun. Şuraya 60 litre diyecek olursak ikisine de madem ki eşitmiş. O zaman 60, 60 dedim. Şimdi 12 saatte 60 litre boşalıyorsa bunun saatte 5 litresi boşalıyor. Aradan t saat geçince eksi 5t diyeceğim. Aynı şekilde 15 saatte boşalıyorsa saatte 4 litre boşalıyor. 4t dersem ne olacaktı? Birinci, ikincinin ikinci depo birinci deponun iki katı olacaktı. Yani şurası 2 olacak. O zaman 120 eksi 10t eşittir 60 eksi 4t diyecek olursak 60'ı bu tarafa eksi olarak attığımızda 60 kalır. Eksi 10t karşı tarafa attığımızda 6t kalır. T eşittir 10 bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Ardışık iki pozitif tam sayıdan küçük olanın 3 katı ile büyük olanın 2 katının toplamı 37 olduğuna göre. Şimdi birisine x dersek diğerine x artı 1 diyeceğiz. Bunun 3 katıyla bunun 2 katının toplamı 37'ymiş. O zaman 3x artı 2x artı 2 eşittir 37 dediğimizde 5x eşittir 35 olacağı için x eşittir 7 bulunur. Bize zaten küçük sayı sorulmuştu. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.
Bir defter ve bir kalemin fiyatı 8 lira. O zaman yazdım D artı K 8. Bir kalem ve bir silginin fiyatı 4 lira. K artı S 4. Bir defter ve bir silginin fiyatı 6 lira. D artı S 6. Olduğuna göre bir defter, bir kalem ve bir silginin fiyatı toplam kaç liradır? Ne yapıyorum arkadaşlar? Taraf tarafa topluyorum. 2D artı 2K artı 2S eşittir. Kaç olacak? 18. O zaman iki parantezinde D artı K artı S eşittir 18 ise bunlar sadeleştiğinde burası 9 olur. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Aşağıda Eyüp ve Furkan'ın boylarının uzunlukları gösterilmiş arkadaşlar. Boyları toplamı 187 santimmiş. Şimdi Eyüp'ün boyu nedir? Burada gördüğünüz gibi 5H'tır. Furkan'ın boyu da H daha eklenmiş. 6H olmuş. Kaça eşitmiş? 187'ye. 11H buradan 187 ise her tarafı 11'e böldüğümde H da buradan 17 gelmiş olur. Boyları farkını istiyor. Boyları farkı da arkadaşlar Furkan 6H'tı. Eyüp de 5H'lı, boyları farkı H kadardır. Biz de onu zaten 17 olarak bulduk. Cevabım E seçeneğidir.
Bir kitaptaki matematik kitaplarının sayısının Türkçe kitaplarının sayısının oranı 5 bölü 7'dir deniyor. O zaman matematikleri 5x kabul edersem Türkçeleri 7x kabul edeceğim. Matematik ve Türkçe kitaplarının sayısı 60'tan fazla olduğuna göre yani 5x artı 7x büyüktür 60. O zaman 12x büyüktür 60 olacağı için x 5'ten büyük demektir. X'e bu durumda en az 6 verebiliriz. Türkçe kitaplarının sayısının en az değeri sorulmuş. O zaman 7 çarpı 6'dan 42 bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Ömer'in 24 tane madeni parası vardır. 25 ve 50 kuruşluklardan oluşan bu paraların toplamı 11 TL olduğuna göre Ömer'in 25 kuruşluklarının sayısı kaçtır? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? 25 kuruşlukları 0,25 diye, 50 kuruşlukları da 0,50'lik diye düşüneceğim. Toplam 24 tane param vardı. Bize 25 kuruşluklar sorulduğu için bunların sayısına x diyelim. O zaman bunların sayısı da 24 eksi x olacak. İkisinin toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? 11'e. 0,25 1 bölü 4 demektir. Yani x bölü 4 artı 1 bölü 2'yi dağıtacak olursam 24 bölü 2 12 olur. Eksi x bölü 2 eşittir 11 dediğimizde eksi x bölü 4 eşittir eksi 1 olur. Ne yaptım? Şurada payda eşitledim. 12'de karşı tarafa attım. O zaman x eşittir 4 bulunur. Doğru seçeneğimiz ise A şıkkıdır.
12 ve 14 yaşındaki öğrencilerden oluşan 30 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin yaşları toplamı 388'dir. Ne yapıyorum arkadaşlar? 12, 14 dedim. Bize 14 yaşındaki öğrenci sayısı sorulduğu için buna x dersem buna 30 eksi x demem gerekir. İkisinin toplamı neye eşit olacak arkadaşlar? 388'e. 360 eksi 12x artı 14x eşittir 388 diyecek olursak burası 2x olacak. 2x eşittir. Bunu karşı tarafa atarsam 28. Demek ki x eşittir 14'tür. Buna göre doğru seçeneğimiz A şıkkı.